Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Evet, Zonguldak'tan seslenmeye devam ediyoruz bizler de sizlere ve farklı bir sektör, farklı bir firmanın konuğuyuz. Penguen Çamaşırhanesi'ndeyiz. Evet, lütfen kuru temizlemeyle karıştırmayalım. Burası tam anlamıyla bir çamaşırhane. Çamaşıra yönelik her ne varsa burada tüm hizmetler verilmekte. Tabii ki işletmemizin sahibi Sayın Şevket Çetin de yanımızda. Detayları kendisiyle konuşacağız ve Penguen'i tanıyacağız. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsmim Şevket Çetin. Zonguldak'ta ikamet ediyoruz. 2007 tarihinden beri temizlik sektöründe hizmet vermekteyiz.
Evet, gerçekten de bu sektörde hizmet vermek oldukça güç olsa gerek ama 2007'den bu yana oldukça uzun bir süre artık siz konunuzda uzman olmuşsunuz, profesyonel olmuşsunuz. Şimdi konuyu biraz detaylandıralım istiyorum ama çamaşırhanemizi öncelikle fiziksel olarak tanıyalım. Fiziki yapısını bir öğrenelim. Kaç makinemiz vardır? Ne tür makineler kullanılmaktadır? Hangi saatler arasında hizmet vermektedir? Bunları öğrenelim istiyoruz öncelikle.
Evet, çamaşırhanemiz şu anda 8 makina, 5 kurutma ile hizmet vermekte. Tamamen kişiye özel hijyen şartlarında yıkama yapılmakta. Kesinlikle piyasada açık deterjan diye tabir edilen deterjanlar kullanılmamakta. Piyasada bulunan market deterjanlar dediğimiz markalı garantili deterjanlar kullanılmaktadır.
Evet, özellikle deterjan konusunda bu tür bilgileri vermeniz de bizim için çok aydınlatıcı oldu. Neden? Sizin aslında bir özelliğiniz daha var. Bunu da paylaşmak istiyoruz biz. Siz mütevaziliğinizden paylaşmadınız bunu ama doğada kolay çözünebilen ve aynı zamanda cilt tahrişlerine ya da alerjik reaksiyonlara yol açmayan tamamen doğal deterjanlar kullanılmakta. Son derece kaliteli deterjanlar kullanılmakta burada. Bunun sebebi nedir? Hemen onu da öğrenmek istiyoruz.
Müşterilerimiz arasında astım, bronşit ve küçük çocuk grupları bulunduğu için oyuncak gruplarını yıkadığımız için insanlar üzerine bunların bir dermatolojik bir etki oluşmaması için bunlara dikkat ediyoruz ve yıkanan çamaşırlarda bir deterjan kokusu olmaması için astım ve bronşite tetiklememesi için de kurutmalarda deterjan kokusunu tamamıyla yok ediyoruz.
Evet, bunlar hakikaten çok önemli detaylar insan sağlığı için ve tabii ki çevremiz, doğamız için diyoruz. Evet, şimdi vermiş olduğunuz hizmetlere geçelim istiyorum ben. Çünkü ayrı ayrı hizmetler vermektesiniz. Hemen dinliyoruz.
Hizmetlerimiz yıkama, kurutma, ütüleme şeklinde 3 başlık altında topluyoruz. Etrafımızda bulunan müşterilerimize yıkama hizmetini bağımsız olarak verebiliyoruz. Bize çamaşırını veya yorganını, değişik ebatta çamaşırlarını bize yıkatabiliyorlar. Kurutma istiyorlarsa kurutuyoruz. Evinde yıkanan bir çamaşır da müşterilerimiz, evinde kurutması olmayan müşterilerimiz için de yıkanan çamaşırları kurutuyoruz. Bunu ayrı bir ücret olarak evinde yıkamış, kurutmuş ama ütüleme hizmeti bizden almak istiyorsa bunda bağımsız olarak ütüleme hizmeti verebiliyoruz. Ve tamamıyla kur temizlemenin fiyatsal olarak da yarı maliyetine mal ediyoruz. Yıkama, kurutma, ütüleme hizmetini.
Evet, gerçekten bunlar da yine çok çok önemli detaylar ve sektörünüzdeki en önemli gelişmeleri yakından takip etmenizin bir ayrıcalığı olarak görüyoruz biz de. Ayrı ayrı bu hizmetleri vermek tabii ki bireylere de çok büyük bir kazanç sağlıyordur diye düşünüyoruz. Şimdi biraz da hizmetlerinizi vermiş olduğunuz firmalardan ya da müşteri portföyünüzden bahsedelim diyorum.
Müşteri portföyümüz içinde lokantalar, düğün salonları, kafeler, özel yurtlar, öğrenciler bulunmakta. Ayrıca ev tekstiline yönelik de çalışmalarımız devam ediyor. Ev tekstili de yıkıyoruz. Ev tekstili dediğimiz zaman da evlerde yıkanamayan battaniye, yorgan, yatak örtüleri, kanepe örtüleri bulunmakta. Ayrıca son zamanlarda oyuncak sektöründe jumbo oyuncak diye tabir ettiğimiz büyük ebatlı oyuncaklar bulunmakta. Bunlar da yıkıyoruz. Bu oyuncakların hijyen açısından 2 ayda, 3 ayda bir mutlaka yıkanması gerekiyor. Çünkü buna göz bebeğimiz gibi baktığımız evlatlarımız bunlarla oynuyor. Çocuklarımızın rahatsız olmaması için sağlığı açısından bunların 3 ayda bir tekrar yıkanması gerekiyor. Bu şekilde oyuncakları da yıkıyoruz. Tamamıyla hijyen ortamında bunları hiçbir kapalı ortam el değmeden bunları aileler teslim ediyoruz.
Evet, gerçekten de bizimle çok önemli bir detayı paylaşmış oldunuz. Tüm anne ve babaların özellikle bu konuya ciddi anlamda ilgi göstermelerini biz de rica ediyoruz. Peluş ve jumbo oyuncaklar olarak tabir etmiş olduğumuz oyuncaklarımız aslında çocuklarımızın sağlığı açısından bir takım riskler taşımakta. Ki bunlardaki bir takım bakterileri ya da enfeksiyona yol açabilecek mikropları öldürebilmemiz için buzluklara koymamız gerekiyor. Mümkün değil çünkü o kadar büyük bir buzluğumuz yok evimizde.
Sığmaz.
Ya da sanayi tipi makinelerde yıkamamız gerekiyor. Belli bir derece Doğrultusunda, su sıcaklığı doğrultusunda yine bu da mümkün değil.
Evet.
Ama Penguen Çamaşırhanesi buna bir çözüm getirmiş. Gerçekten de teşekkür ediyoruz. Özellikle geleceğe yatırımımız olan çocuklarımızı düşündüğünüz için diyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, son olarak yine sektörünüze yönelik ve tabii ki Penguen'e yönelik bizlerle neler paylaşmak, neler söylemek istersiniz?
Penguen Çamaşırhanesi 2007 tarihinden bu yana hizmet vermekte ve her geçen gün bize olan talepler artmakta. İnşallah sizi ileride daha büyük ortamlarda, daha büyük yatırımlarımızla karşılamak isteriz. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz hizmetler ve bilgiler için. Sağ olunuz. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Zonguldak'tan seslendik sizlere Penguen Çamaşırhanesi'nden. Söz şimdi merkez stüdyolarımızda.